Eksik dişlerin oluşturduğu boşluklar estetik sorunların yanında zamanla çiğneme zorluğu ve konuşma problemlerine yol açabilir. Bu noktada devreye implant tedavisi girer. Peki diş implantı tedavisi nedir ve nasıl yapılır?
İmplantlar aslında total dişsiz vakalarda ya da kısmi olarak dişsiz olan hastalarda uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Ne yapıyoruz burada? Eğer diş yoksa o bölgede biz onu biyonik olarak aslında en iyi şekilde taklit etmeyi hedefliyoruz. Bu bölgelerde dişsiz olan bölgeye implantlar yerleştiriyoruz. Gerek bazı durumlarda dişten destek alarak, bazı durumlarda da implantları birbirine bağlayarak arada köprü yapmak vesilesiyle ya da tek tek kronlayarak buradaki diş eksikliğini tamamen ortadan kaldırıyoruz.
Her diş kaybı durumunda direkt olarak implant tedavisi uygulanamayabilir.
Evet, implantların da uygulanabileceği ve uygulanamayacağı hastalar var. Bizim için önemli olan oradaki kemik seviyesi aslında. İmplant öncesinde mutlaka hastadan belli başlı röntgenler ve tahliller istiyoruz. Eğer oradaki kemik seviyesi bizim implantı uygulamamız için yeterliyse oraya, o bölgeye implantı yerleştirebiliyoruz. Ancak yeterli değilse o bölgeyi kuvvetlendirmek için belli başlı öncesindeki operasyonların yapılması da gerekebiliyor. İşte halk arasında duymuşsunuzdur kemik tozları, aslında greft gibi uygulamalar ya da kimi zaman o bölgede sinüs lifting dediğimiz sinüsü yükseltme operasyonları uyguluyoruz. Bu şekilde orada yeterli kemik elde edebiliyoruz.
İmplant tedavisi diğer tedavi yöntemlerine nazaran daha uzun sürmektedir.
Şimdi implant tedavisi bizim normal diğer diş tedavilerinden bir tık daha uzun süren bir tedavi. Çünkü öncesinde bir cerrahi operasyon var. Cerrahi operasyonla implantı kemiğin içerisine yerleştirdikten sonra o bölgede kemik ve implantın birbirine kaynaşmasını bekliyoruz. Kabaca 3 ay gibi bir bekleme süreci oluyor. Bu 3 aylık zaman zarfından sonra da üzerine dişleri koyarak o bölgedeki eksikliği tamamlamış oluyoruz. Kabaca ölçünün alınması implantların yapılmasından itibaren toplam 4 ayı buluyor. Hiçbir tedavi ömürlük değil. Aslında bütün hastalarımızın hedefi ve isteği bu yönde. Ancak şunu unutmamak gerekiyor ki doğuştan itibaren bizimle beraber olan dişlerimizi bile bakmadığımız zaman kaybediyoruz. Biz yaptığımız en iyi tedavilerde bile bu dişleri aslında en iyi şekilde taklit etmeyi hedefliyoruz. İmplant tedavisinden sonra bizim istediğimiz şey yine düzenli olarak 6 ayda bir ya da yılda bir diş hekimi kontrollerinin yapılması, mutlaka oluşuyorsa diş taşları ve kenar kron bölgelerinin temizlenmesi ve muhakkak ağız hijyeninin iyi bir şekilde kontrol edilmesi yönünde oluyor.